Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Fare kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere fotoğrafınızı düzenleyebileceğiniz bir internet sitesi göstereceğim. İlla program olmasına gerek yok. Hemen buraya ücretsiz fotoğraf düzenleme yazıyoruz. Çıkıyor zaten burada. Buraya tıklıyoruz, bakın en üsttekine. Ücretsiz fotoğraf düzenleyici efekt çerçeve ve çıkartma, bakın. Buradan istediğiniz resmi hemen başlaya tıklayarak buradan bilgisayardan tıklayarak ister Facebook'tan alabilirsiniz resmi, ister bilgisayardan. Ben bilgisayardan dedim mesela, atıyorum. Beşiktaş'ın resmini aldım. Buradan ister yazı yaz, ister çıkartma al, koy. İşte ne bileyim, ister yazı yaz dediğim gibi. Öyle de yazı yazabiliyoruz. Böyle işte arkadaşlar. Sonra burada kaydetmek veya paylaşmak, buradan indire tıklayın. Şuraya gelecektir. Oradan da zaten bilgisayarınızda arkadaşlar. Dediğim gibi bugünkü videomuzda bu kadardı. Bir dahaki Oyuncu Fare videosunda görüşmek üzere. Selametle kalın.